Sayın Müdürüm, sorunlarımıza ve yapılacaklara, vatandaşa götüreceğiniz yeni hizmetlere devam ediyoruz.
Evet.
Kayıt dışı istihdamla ilgili Tekirdağ SGK Müdürlüğü'nün Türkiye genelinde örnek uygulamaları var. Bu Tekirdağ ile yaptığınız çalışmalar, tabii siz müfettiş kökenlisiniz. Temelden bu işi biliyorsunuz. Bu bildiğiniz konuları da vatandaşla paylaşabilir miyiz?
Şimdi gerçekten bu sorduğunuz soru bölgemiz açısından denetimlerle alakalı aldığımız sonuçları gördüğüm zaman çok anlamlı olduğunu ben sizinle paylaşmak istiyorum. Biz yerel denetim diye tabir ettiğimiz denetimlere 2012 yılında ilk defa başladık Tekirdağ olarak. İlk defa diyorum çünkü bizden önce hiçbir şekilde yerel denetim diye tabir ettiğimiz, bizim belirlediğimiz, yani herhangi bir şekilde bir ihbar şikayet olmadan ancak yaygın ve yoğun olarak kayıt dışı çalıştırıldığını düşündüğümüz sektörlerle ilgili tespit ettiğimiz işveren ve iş yerleriyle alakalı olarak belli program dahilinde denetimler yapıldı. Şimdi bu denetimler içerisinde 2012 yılında mali müşavirler, tekstil, inşaat, deri ve tuğla fabrikası işyerleri denetlendi. 2013 yılında da alışveriş merkezleri, berber, kuaför ve güzellik salonları şu ana kadar denetlendi. Ve bu denetimler sonucunda da ciddi sonuçlar elde edildi. Denetimlerdeki asıl amaç aslında ceza yazmak değil. Biz arkadaşlarımıza, denetim yapan denetmen arkadaşlarımıza toplantılarımızda hep şunu söylüyoruz. Denetimlerinizde mutlaka rehberlik ve bilgilendirmeyi, eğitimi ön plana alın. Maksat ceza yazmak olmamalı. Maksat vatandaşların, çalışanlarımızın sosyal güvenliğin bir hak olduğunun, çalıştıran için de bir yükümlülük olduğunun, ancak bunun cezai bir durumla karşılaşmadan usulü dairesinde kuruma bildirilmesi noktasında kendilerini sürekli bilgilendiriyoruz. Ve yapılan denetimlerde de bu amaçla arkadaşlarımız çalışıyorlar. Ceza yazılmıyor değil mi? Yazılıyor mutlaka ama bir tekstil iş yerinde 100 tane eleman çalıştırılıyorsa ve bu 100'ün işte 20 tane sigortası çalışıyor ise bunların içerisinden arkadaşlarımız işverene tamamının sigortalı yapılması yönünde bir uyarı ihtarda bulunuyorlar ve o dönem içerisinde çalışan kişilerin tamamı kayıt altına alınmak suretiyle sosyal güvenlik sistemlerinin gerçekleştirilmesi noktasında bilgilendirmede bulunuyoruz. Denetimler sırasında arkadaşlarımız gerçekten çok özverili olarak da çalıştıklarını biz görüyoruz. Şimdi bakıldığı zaman biz en son bir kuaförler ve berberlere bir denetimlerde bulunduk. Bu denetimlerde sorumluluk sahibi olan kişilerin Çalıştırdıkları sigortalıların kayıt dışılığa itilmesi yönünde bir söyleme beyanları ve bu anlamda bizim tespitlerimiz de var. Bunlar esasında bizi üzmüyor değil, üzüyor. Ancak arkadaşlarımız özverili çalışıyorlar. Denetimlerin yapılabilmesi için biz arkadaşlarımızın sayısını arttırdık. Şu an 6 idi 2012 yılı başında denetmen sayısı. Şu an 15 tane denetmenimiz var. Bu %100'den daha fazla bir artış demektir. Artı arkadaşlarımız denetimlere 2012 yılı başı itibariyle herhangi bir araç yokken umumi vasıtalarla, kendi imkanlarıyla denetim yapma durumuyla karşı karşıyayken bugün bütün denetmen arkadaşlarımız kurumumuzun kendilerine tahsis ettiği hizmet araçlarıyla bu denetimlerini gerçekleştiriyorlar. Artık anında denetlenmesi gereken yerlere ulaşıyoruz. Biz kayıt dışı istihdam noktasında yaptığımız denetimlerde esasında sahte sigortalı işyerlerini bu şekilde tespit ettik. Yani birebir yaptığımız taramalarda kayıt dışı çalıştırılan sigortalıların yanında bir de sahte sigortalılık dediğimiz hiç çalışmadığı halde, hiç iş yeri olmadığı halde sigortalı bildirimin olduğu işverenler veyahut da sigortalılar tespit ettik. Bu da bizim açımızdan hem kayıt dışılıkla hem sahte sigortalılıkla mücadele anlamında bize ciddi olarak mesafe kat etmemizi sağladı. Denetimleri kararlı bir şekilde sürdüreceğiz. Yani burada daha önce denetlenen iş yerleri denetlenmeyecek gibi diye bir durum söz konusu değil. Biz denetimlerimizi sürdüreceğiz. Denetim kökenli, müfettiş kökenli birisi olarak biz kendi denetimlerimiz sırasında daha önce kendim yaptığı denetimlerde arkadaşlarımızın yaşamadığı sorunları biz yaşadık. Sıkıntıları yaşadık. Önceki yıllarda, bu 3-5 sene öncesinden bahsediyorum. Bugün gelinen noktada arkadaşlarımız esasında bu denetimler sırasında kolluk kuvvetlerinden de gerektiği zaman ciddi anlamda destek alıyorlar. Bu destek sayesinde de görevlerini huzurlu bir şekilde yapabiliyorlar. Bununla birlikte denetimler noktasında sıkıntı çıkaran işverenler olduğu zaman ilave bir denetim yapılması durumunda daha ciddi yaptırımlarla da karşı karşıya kalabiliyorlar. Biz denetimlerimizi bundan sonra da kalıcı olacak şekilde sürdüreceğiz. Bir farkındalık yaratmak istiyoruz. Ve bu farkındalıkla birlikte de ilimizin ve bölgemizin sosyal güvenlik sistemine kalıcı olarak bir neşter vurmasını da amaçlıyoruz. Amacımız bu doğrultuda çalışmaya devam etmek.
Bu denetimler sırasında TC vatandaşı olanların dışında başka yabancı uyruklu çalışanlar tespit edildi mi?
Evet, evet.
Bunlarla ilgili bir mücadelemiz var mı?
Tabii yani denetimler sırasında yabancı ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmayan yabancı uyruklu statüsünde olanlar da tespit ediliyor. Biz bunları tespit ettiğimiz anda tespit günü itibariyle zaten onlar tespit edildiği anda sınır dışı edilmek üzere ilgili kolluk kuvvetiyle irtibata geçiliyor. Varsa anında orada alınıyor. Yoksa kolluk kuvvetine bilgi verilmek suretiyle jandarma veya emniyet birimlerine kendileri sınır dışı işlemler yapılıyor. Biz bu kişilerle ilgili de sosyal güvenlik boyutu açısından onları sosyal güvenlik durumu açısından tabii ki kayıt altına alıyoruz bunları bir günde olsa veya ne kadarlık çalışmaları varsa, ancak cezai bir yaptırımlar işverenin cezai durumlarla da karşılaşıyorlar. Tespit ettiğimiz kişileri ancak sonuç itibariyle eğer çalışma izni ve belgesi yoksa sınır dışı edilmek üzere ilgili kolluk kuvvetlerine teslim ediyoruz. Bildiriyoruz daha doğrusu.
Evet.
Teslim etmek gibi bir durum yok da.
Sayın Müdürüm, yeşil kartlar için ne gibi değişiklikler söz konusu?
Evet.
Ayrıca sağlık uygulamaları standart birliği için ne diyeceksiniz? Bu iki soruyu birden sormuş olayım.
Şimdi evet. Şimdi sosyal güvenlik sisteminin aslında iki sacağı var. Birisi sağlık sistemi, birisi emeklilik sistemi. Sağlık sisteminin tekleştirilmesi de sosyal güvenlik reformlarının temel hedefli amaçlarından birisiydi. Şimdi ben az önce de söyledim. Burada sağlık uygulama tebliği ile birlikte sosyal güvenlik reformunun hayata geçirilmesi ve bu reformun bir parçası olan sağlık uygulama sistemi ve bu sistemin temel mevzuatı olan sağlık uygulama tebliği ile birlikte bir norm ve standart birliği sağlandı sağlık hizmetinin sunumunda. Ne oldu? Artık isteyen istediği hastanede gidip tedavi olabiliyor. Memurlar önceden sadece kurumlarının anlaşmalı olduğu eczaneden ve hastaneden işlemlerini yaptırabiliyorlardı. Bugün böyle bir durum söz konusu değil. Bağkurlu sadece kendisinin anlaşmalı olduğu hastane ve eczaneye gidebiliyordu. SSK'lı yine hakeza sadece SSK hastanelerinden veya kendisinin anlaşmalı olduğu eczaneden işlem yapabiliyorken bugün artık bu ayrımlar yapılmaksızın isteyen istediği yerden, ikamete de bağlı olmaksızın, bulunduğu görev dışı, mahal dışında da buradan İstanbul'a gittiği anda İstanbul'daki herhangi bir hastaneden veya eczaneden herhangi bir şekilde statüsü ne olursa olsun işlemlerini aynı standart ve norm birliği içerisinde alabiliyor. Bu aslında sağlık uygulama tebliğinin işte Sosyal Güvenlik Kurumu'na bütün sağlık işlemlerinin devredilmesini getirdiği bir sonuç. Artık hiçbir kurum bir şekilde eczaneyle ve hastane muhatap olmadan bütün işlemlerini vatandaşlar ve kurumlar adına Sosyal Güvenlik Kurumu yürütüyor ve bunun neticesinde de insanlar istedikleri gibi sağlık hizmetini alabiliyorlar. Bunlar içerisinde en son getirilen sistemle birlikte genel sağlık sigortası da devreye alındı ve bununla birlikte artık yeşil kartlar için yapılan ayrı sistem de ortadan kaldırıldı. Artık yeşil kart diye bir şey söz konusu değil. Genel sağlık sigortası kapsamında herkes ve bu genel sağlık sigortası şemsiyesi altında yine kurumumuzun sağladığı sağlık hizmetlerine erişim mümkün. Bu anlamda bu yeşil kartlarla ilgili getirilen temel düzenleme biliyorsunuz Gelir testine tabi olmak gibi durum söz konusu ve bu gelir testiyle birlikte gelir asgari ücretin üçte birinden az olan vatandaşlarımızın yine devlet tarafından sosyal güvenlik hizmeti sağlanmakta. Geliri üçte birden fazla olan vatandaşlarımız için ise artık Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan cüzi bir miktar prim ödemek suretiyle sağlık hizmetlerini vermekteyiz. Yeşil kartlarla ilgili daha önce en son getirilen düzenlemeyle birlikte üniversite ve araştırma hastanelerine ancak sevkle gidebiliyorken artık bundan sonrası için doğrudan bu üniversite ve araştırma hastanelerine de müracaat etmelerini yolu açılmış bulunuyor en son getirilen düzenlemeyle birlikte.
Sayın Müdürüm, Sayın Valimiz de sizinle beraber Tekirdağ'a atandılar.
Evet.
Onun da işte geldiği andan itibaren 24 belde, 257 köy ve 12 ilçe olduk şimdi yeni Büyükşehir Yasası'na göre.
Evet.
Birçok köy ziyaretlerimizde beraber olduk. Köylülerle olan diyaloğunuz ve çalışmalarınız. Sayın Valimiz Ali Yerlikaya ile birlikte bu köy ziyaretlerini devam ettirecek misiniz?
Evet.
Köylerde karşılaştığınız sualler, sorular neler?
Şimdi köy ziyaretleri bizim 2013 yılı çalışma planlarımız içerisinde özel olarak düşündüğümüz bir çalışma konseptiydi esasında. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu'nun köylerde herhangi bir birimi, bürosu söz konusu değil, olamazdı zaten. Ama biz dedik ki kurumumuza gelme noktasında sıkıntısı olan, mesafesi uzak olan ya da kafasında sorusu, sıkıntısı olan, sosyal güvenlik sisteminden daha kolay bir şekilde faydalanma noktasında kurumumuzun köyde yaşayan vatandaşlarımıza sağladığı, tarımla uğraşan vatandaşlarımıza sağladığı imkanlar, kolaylıklar var. Biz bunları istedik ki gidelim yerinde anlatalım. Bir proje olarak, düşünce olarak biz bunu 2013 yılı programımıza aldık ve dedik ki 257 köyü biz gezeceğiz ve kurumumuzu anlatacağız sadece. Ve kurumumuzu anlatırken de kendilerinin haklarını hatırlatacağız. Yani gidiş amacımız herhangi bir şekilde kendilerine ceza, ihtarname veyahut da uyarı mahiyetinde şu şu şeyler niye yapmıyorsunuz gibisinden ceza, işte borcu varsa borcu niye ödemiyorsun gibisinden değil de sadece köylü vatandaşımızın tarımla, çiftçilikle uğraşan, ziraatla uğraşan vatandaşlarımızın sosyal güvenlik sisteminden daha kolay bir şekilde sağlam faydalanabilmeleri için kendilerine kurumumuzun sağladığı imkanları anlatmak. Varsa soru ve sorunları onları dinlemek üzere biz bu çalışmayı yürüttük. Vali Bey'in programına biz kendimiz ayrıca dahil olmak suretiyle köyleri daha yoğun bir şekilde bir arada bulma gibi imkan da elde ettik. Bu katıldığımız programlarda gerçekten vatandaşımızın Sosyal Güvenlik Kurumu ile alakalı olarak temel Soruları emeklilik aylıkları noktasında olmakla birlikte biz burada tarım sigortası ve çiftçi sigortası ile birlikte daha az prim ödeyip daha erken emekli olmak gibi bir bilgi kendileriyle paylaştık. Vatandaşımızın esasında çok da sorununun olmadığını biz orada müşahede ettik. Ancak kurumun orada olmasından, bir kurum yetkilisinin kendilerine birinci ağızdan bilgi vermesinden dolayı çok memnun olduklarını ifade ediyorlar kendileri. Biz de bir kurum olarak bu memnuniyeti büyük bir manevi güçle alarak kendimizin çalışma motivasyonunu arttırmış oluyoruz. Şimdiye kadar biz 75 köyü ziyaret ettik il müdürlüğü olarak. İnşallah bu yıl içerisinde bütün köylerimizi biz de Vali Bey'in programı dahilinde ve haricinde ziyaret edeceğiz ve kendileriyle birebir hasbihal etme, bir araya gelme gibi bir düşüncemizi de gerçekleştirmiş olacağız. Buraya gittiğimizde yaşlı insanlarımızla, kurumumuzdan emekli olan insanlarımızla bir araya geliyoruz. Dualarını alıyoruz. Kimi durumda beklentileri oluyor. Onları alıp kendilerine daha sonra dönüyoruz. Bunlar inşallah kurumumuzun daha sıcak yüzünü, güler yüzünü göstermek adına yaptığımız çalışmalar. Bundan sonrası için devam edecek inşallah.
Sayın Müdürüm, bu sene ikincisini düzenlediniz. Halı saha kurumlar arası dostluk futbol turnuvası.
Evet.
Turnuva devam ediyor.
Evet.
Herhalde yarı finaller.
Evet.
Önümüzdeki haftada finaller oynanacak. Bir de şimdi biz fotoğrafı gördük vatandaş olarak ve eski bir sigortalı olarak. İşte bir dispanserden bugünlere geldik. 10 bin nüfustan 200 bin nüfusa geldik. Genelde 750 bin nüfusumuz oldu Tekirdağ'ın.
Evet.
İşte büyük şehirde olduk şimdi. Bu fotoğrafı bize biraz anlatır mısınız?
Şimdi evet.
Vatandaşlarımız da
Şimdi genel olarak Tekirdağ'ın sosyal güvenlikle alakalı durumu nedir diye şöyle bir 10 yıllık periyoda baktığın zaman 126 bin SSK'lı çalışan varken 2002 yılında şu anda SSK olarak söylüyorum 221 bin yuvarlak olarak söylüyorum, küsuratlarını söylemiyorum, SSK'lı var. Bağkurlu emek memuruyla birlikte şu anda 278 bin çalışanımız var. Bu 10 yıl öncesinde 178 bin civarındaydı. Yani ortalama 100 bin civarında bir kayıtlı çalışan da artış var Tekirdağ'ın istihdam anlamında. Bu nüfusa da tabii ki yansımış. Şu an dediğiniz gibi 850 bin civarında bir nüfusumuz var. Biz kurum olarak da bunun bilincinde olarak hareket ediyoruz ve sosyal güvenlik sistemi içerisinde de bu fiziki dönüşümü ve kurumsal anlamda reformun dönüşümüne katkı olması açısından da kurumumuzun en başta binalarını yenilediği kurumlardan, birimlerden birisi Tekirdağ Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü. Siz benden çok daha iyi biliyorsunuz hangi imkanlarda, hangi fizik şartlarda sosyal güvenlik hizmetlerinin sağlandığını, ama bugün gelinen noktada artık hem il müdürlüğünde verilen hizmetlerdeki fiziki imkanların Son derecede modern bir imkana kavuşturulması. Ayrıca ilçelerde de verilen sosyal güvenlik hizmetlerinden bahsediyoruz. Bakın bugün birimlerimize indiği zaman burası olsun veyahut da ilçeler olsun, vatandaş evindeki salonda oturur, konforunda oturarak hizmet alabiliyor. Bilgisayar karşısında, televizyon karşısında isterse bekleme anında bir haber izleyebiliyor veyahut da kurumumuzun kendilerine sağladığı spotlarla birlikte kurumsal hizmetler alabiliyor. Bunlar çok önemli şeyler esasında bakıldığı zaman dünden bugüne gelinen noktada. Emeklilikle alakalı bakın, emeklilik müracaatında bulunan vatandaşlarımız kurumumuza daha yakın zamana kadar taleplerini gönderdikleri zaman 35 gün, 40 gün, 50 gün beklemek durumunda kalabiliyorlardı. Emeklilik sonuçta insanlar çalışıyorlar, ömürlerinin sonunda rahat yaşamak için kurumumuza bir müracaat ediyorlar ve emekli olma gibi hakları da var. Bu insanlarımızın işten ayrıldıktan sonra böyle geçmek bilmeyen bir zaman dilimi gibi bir insan sonuçta evine ekmek götürecek, sağlık hizmeti alması gerekiyor. 30 gün 40 gün olan emeklilik bağlama gün sayımız bizim Tekirdağ'da 2010'a kadar, 2011'e kadar böyleydi bu rakamlar. Şu anda 10 günlerdeyiz ortalama. Aylık bağlama gün sayımız yani 350-400 kişi aylık bağlıyoruz ortalama olarak ilçe Çorlu'yla birlikte ve 10 gün içerisinde bu taleplerin tamamı sonuçlandırılıyor. Ve mütakip ay içerisinde kendilerinin aylıklarını alabilecek duruma geliyorlar. Bu da çok önemli bir gelişme. Biz az önce bahsettiğim bu arşiv yönetim sistemiyle birlikte kendimizin yaptığı işte hem belgelerin arşiv ortamına aktarılması hem de eski 65 öncesi gün ve kazançların bilgisayar ortamına atılmasıyla birlikte tam anlamıyla bir entegrasyon sağlanmış olacak. Yakın zamanda ki bunun yani süresinin ben bir yıl ve daha da yakın olabileceğini düşünüyorum. Bir yıl veya 2 yıl gibi. Bu süre içerisinde biz 5 günün altında emekli aylıklarını bağlamayı kendimize bir hedef olarak ortaya koyuyoruz. Ve bununla birlikte de bunu yapacağız. Örneğin memurlarla ilgili bir çalışma var. Hiç bahsetmiyoruz. Biz bütün memurların çalışmalarını, kazançlarını, nerede çalıştıklarını, ne kadar ücret aldıklarını bilgisayar ortamına aktardık. Bütün kurumlara bunu zorunlu hale getirdik. Ve 2008 sonrası bütün memurlar artık nerede çalıştığını, ne kadar ücret aldığı ve günleri ve kazançları görüntülenebiliyor şu anda bizim bilgisayar ekranlarımızda. 2008 öncesi de şu an çalışılıyor. Bu bittiği anda artık memurlarımızın da hizmetlerinin takibi ve emeklilik noktasında çok ciddi bir kolaylık sağlamış olacak. Yani bu sadece SSK'lılarla ilgili değil, memurlarla ilgili de aynı şekilde bir entegrasyon sistemi çok ciddi olarak yürütülmekte ve en kısa sürede bu işlemler neticelendirildiği anda artık bizim 5 gün diye tabir ettiğimiz emekli bağlama gün sayısı belki de aynı gün içerisinde sonuçlandırılabilecek. İl müdürlüğümüz içerisinde biz bakıldığı zaman Vatandaşın hizmete erişimi noktasında 2012 yılında çok farklı uygulamalar vardı. Bağkurlu ayrı bir sistem birimde hizmet alıyordu. SSK'lı ayrı bir birimde hizmet alıyordu. İşlemler farklı farklı yürütülüyor iken biz işlem bazında standart bir uygulama getirdik. Bir borçlanma hizmeti Bağkurlu için de aynıdır, SSK'lı için de aynıdır, memur için de aynıdır. Aynı birimde yürütülmesi. Emeklilik işlemi Bağkurlu için de aynı, SSK'lı için de aynı, ayrı bir birim içerisinde yürütülmesi. Ya da kurum alacaklar noktasında etkin bir çalışma yaptık. Bu da çok önemli. Bunu da sizinle belki süremiz uzadı, paylaşmak istiyorum. Kurumumuzun bu aylıkları, sağlık harcamaları yapabilmesi için primler tahsil etmesi gerekiyor. İşte burada biz icrayı çok etkin bir şekilde çalışır bir vaziyete getirdik ve icra biriminde arkadaşlarımız gece gündüz çalışıyorlar. Çok ciddi sonuçlar elde ediyoruz. Bu çalışmayı da sürdüreceğiz.